Sofes sana inanılmaz bir taktik vereceğim, bekle.
Ha YouTube. Şu...
Adamlar yukarıda değil ki.
Şaka yapıyorum.
Vallahi adamlar aşağıda.
Ama bunu bize veren be çocuk adam.
Vallahi Vigil da var.
İnanılmaz banka maçı duo versiyonu geldi.
Jackal oynuyorum.
Hadi bakalım. Aşağıdalar mı?
Ben aşağıda
Jackal mı oynuyorsun? Okey.
Basement.
bence.
Okey bro.
10 seconds to
Ben de lobiden gireceğim ya.
Öldürmeye çalışacağım. Gel Vigil'ı avlayalım. En üst kata çıktı bak şu anda.
5 seconds to go.
Tamam.
Şu an en üst katta, tamam mı?
Neresinde?
A bomb must be located and defused.
En üst kata çıktı, bilmiyorum yani oradan bulacağız artık bir şekilde. 2025 yılında Jackal hala oynanılır mı?
You take that?
As a basement.
Their basement Jackal
You have dropped the defuser. The defuser has been.
Can you take the defuser, Green? We are going to hunt the Vigil.
I jump. I jump.
You must recover the defuser.
Alacağım mı dedi o, ben yanlış mı duydum Alper?
Anlamadım ki.
Al.
Tamam. Doğru mu Emre?
Gel gel, hiç drone'lama, gel arkamda ya Jackal.
Asansör boş. Diğer doğru bakıyorum.
Go in open area.
Diğer tarafı da boş.
Stairs duyuyorum. Stairs duyuyorum.
Olabilir, dikkat et.
The defuser has been recovered.
Drone'a geçti. Stairs Alper.
Last guy was open area.
Geliyorum yardıma.
Bir kişi daha var ama.
Is it Goya?
Geliyorum yardıma.
O da öldü. Bir kişi daha var.
I'm on site.
Merdivendeydi.
Alsana ayağını.
İnmiş. Alıyorum alıyorum alıyorum.
I'm on site.
Öldü brom. İncir oğlum.
İyisin.
Can you come? Can you come plant?
Gerek kalmadı.
Nice. Yalnız bu da neler yapıyor be. Destroyluyor mu yoksa takım?
Trash stack of cheaters diyor adam.
O ne haber la?
Bilmiyorum ki.
Kulaklık lazımdır.
Cat.
Kulaklık lazımdır abi.
Niye Jackal 1980'lerin operatörü mü? Jackal 1980'lerin operatörü maalesef.
Ha, lan.
Şöyle gözümü kapattığımda Jackal ve Mira'nın geldiği o efsane Velvet Shell sezonunu hatırlıyorum.
Oo.
Ve gözümü tekrar açtığımda alt kattan üst kattaki adamların ayak izini alarak öldürdüğümü hatırlıyorum ve bu beni mutlu ediyor. Ama şimdilerde sadece bir defa ayak izini alıp bir defa spot atan Jackal
Tabii Mesut abi.
birazcık tozlu raflara doğru gidiyor.
Peki chat'i
Belki oynanılır mı diye alıyorum işte şu an.
bence chat'e yazdıklarımın operatörleri.
Ayak severlerin tövbe ne oluyor ya?
Ne diyor? Ayak sever.
Coastline gelmişti evet. Coastline gece haritası olarak da vardı, çok güzeldi.
Monitörün menüsü bozuluyor mu? Yok abi, şu an düzgün.
Neyin menüsü?
We need to locate a bomb.
Tarık abinin 543 aldım. Monitörün arayüzü bozuluyor mu diyor.
Drone has located a bomb.
Ne diyorsun ya sen, şakadır inşallah.
Ha, ya bir de 540'er verse oyunu da o abi, denesek mi nasıl oluyor?
Ya Sohbet çıldırmışsın. Bir şey diyeceğim. Üst kattalar. Bu sefer ama Jackal almayabilirim.
Tamam, Glaz'lı yaptık mı? İnanılmaz setup plant'i. İnanılmaz setup plant yalnız.
Sofes ne yapacağını biliyor musun ama Glaz'la buraya smoke atıyorsun. Smoke içi peekliyorum.
Ne yapıyorsun?
Onu biliyor musun?
Bak bu cama gidiyorsun. Şu benim drone'a bak.
Dur bir dakika dur. Hangi nerede drone'un? Evet.
Bu cama gidiyorsun. Bir tane ok buraya atıyorsun.
Hı.
Ben buradan ters rappel atıyorum.
10 seconds to go.
Smoke içi peekleyip vuruyorum. Ya da sen geliyorsun
Şu.
5 seconds before insertion.
ATM'den buraya ok atıyorsun. Sonra sen buradan pushlarken ben de smoke içi peekleyip vuruyorum.
You found a bomb.
Oryx.
Tamam hadi öyle yapalım.
Location and defuse it.
Guys, we gonna do the plant.
Deneyelim mi?
Olur olur. Ama atamayabilirim belki.
You gonna push on windows?
Yeah, we will plant guys, but we need to get first kills on the middle rappel, okay? We have different strategies.
Bekle bekle bekle, azamileri var. Ha bizim adam vuruyor. Oradan da atabilir misin ki?
Dur dur atacağım ben. Sakin ol.
At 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 bizimkiler
They have Frost.
Dur dur bekle bekle.
pushluyor, at bro.
Hemen geldim.
Someone playing stock.
At bro.
Alibi playing stock.
Nereye istiyorsun? Tamam.
La buraya lan buraya ne nereye lan ne yaptın Sofes, ne yapıyorsun lan?
Atıyorum atıyorum.
Oğlum böyle değil la, böyle gözükür lan kafam.
Dene dene. Bir daha atıyorum, oradan da atıyorum.
Tamam.
Atayım bir tane daha, atayım bir tane daha.
Yok, öldürdüm öldürdüm öldürdüm, gel.
On square guy.
Tamam site'a gidelim.
Gel sahada oynayalım.
Site'a plant oynuyorum. Tamam.
Gel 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 gel.
Senin smoke'ların var mı? Bak anlatıyorum.
El bombam var.
Allah cızırtını verme. Neyse tamam bir tane smoke'la yetiştiririm ben.
Still stock Alibi.
Direkt camın önüne kuracağım bro. Yanıcı atacağım sağa sola, okey.
Bekle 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 bekle, bir drone'layayım hemen.
Roger.
Dur bekle. Rotasyon falan bomboş lan Alper.
Gel bana yardıma.
Tam spotumda biri var. Tam geldim geldim geldim.
Gel bana yardıma.
Oryx somewhere.
Oğlum Frost bir var mı la? Emre biri sıkıyor bana yardım mı?
Bak.
You have dropped the defuser.
Ölüyorum ki. Allah cızırtını vermiyor Dokabi ya. Biri elektriğe doğru.
Down to one friendly.
Oğlum bizim Dokabi'nin kulakları yok ya. Emre biri burada bro. 3 numaradan swing atıyor agresif.
Nasıl alacağım ki bu eli ya?
Rappel at bunu vurursun direkt bro bak. Sana geliyor. Balkona tam burada. Frost. Çok iyisin. Birici elektriğin rotasyonunda Oryx bu tarafa doğru. Aynen markımı drone'u kırdı. Öbürünü bilmiyorum bro. Alibi'ymiş pardon o kıran. Oryx nerede bilmiyorum.
One is under you, waiting for you. One.
Altındaymış diyor.
Op 4 last operator standing.
Bravo. Drone'un varsa.
O adam mıydı lan o?
Evet. Banana'nın burada herif tam bro. Sana bakıyor. Kırmızı pink. İçeri doğru koştu. Banana da tam.
Seconds left.
Büyük kapıda.
The defuser is now secured.
İçeri girdi büyük kapıdan. Asansör hallway'inde.
10 seconds remaining.
Meeting'in kapıdan geliyor bro.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
<clears throat> Sofes aldım lan eli bence.
Aldın aldım, bakıyorum da lobiye doğru bakıyorum sadece.
Oğlum inanılmaz bir round değil miydi Alper?
Aldın aldın, hadi clutch. Üstüne atlayabilir, dikkat et.
Okay, won't jump out.
Üstüne atlayacak, dikkat et.
Atlasın ki nasıl yetişecek?
Aldın aldın, helal.
<laughs> Oğlum Alper o ne?
Helal bro.
Nasıl bir roundtu?
Helal bro, nice clutch.
Eyvallah.
İnanılmaz banka clutch'ı. <laughs>
Mission successful.
<laughs>
Ne yaptım da göremedim ki kameraya bakacağım diye. Helal.
Oğlum adama bıçakla kafasına atladım.
İşte orayı göremedim. Keşke bakabileydim. Neyse, YouTube'dan izlerim artık.
YouTube'dan izlersin artık. Benim gene PC'de yer kalmamış.
Hayır, bunu almış olmam lazım. Aşağı gidebilirler belki.
Abi ben daha kaç tane video sileceğim ki PC'den ya.
Clash bana da. Helal bro.
Vallahi YouTube'a atmadığım maçlardan birkaçını silmiş olabilirim şu an.
Hayda.
Neyse çekeriz ya.
Bizim oynadıklarımızı sil.
Ha?
Bizim oynadıklarımızı sil. Attıklarını.
Onları sildim zaten ya. Onları sildim.
He. Yer yok mu be adam o kadar? Bir ara vardı senin bayağı yer.
Abi işte sürekli çekiyorum bu aralar.
I will push in this side.
Sürekli YouTube'u aktif tutuyorum.
Okay, let's fast plant trust.
Klip derlemeli videolar.
Test falan.
Tam bir 50 GB açıldı, bir şeyler sildim ama hadi hayırlısı ya. Rambo gibiydik oğlum, efsaneydi lan chat.
Öyle öyle.
YouTube'a var ya felaket bir maç gidiyor hadi.
Ama da oranın klibini aldın, tam değil.
Locate a bomb.
<laughs>
Havada öldürdüm oğlum, böyle bir şey olabilir. Havada bıçak attım adamın sırtına. Assassin's Creed gibi.
Assassin's Creed Bey.
Felaketti.
Aşağıdalar galiba sanki. Üstte ses yok gibi.
Evet. Muhtemelen aşağıdalar.
What do you want to do guys? Bir şey dediler adamlar.
The basement.
Bekliyorsun.
SSD o PC'de bayağı var da kral. Bir format atsam rahatlar ya.
He will jump probably on hatch.
Aa daha kapatmaya gelmedi. Ben gene Jackal oluyorum Alper o zaman.
10 seconds.
Bunlar hash'ten atlayak diyor bro.
Olur. Jackal'da shotgun'la açarım içi.
5 seconds before insertion.
Ben de Allah'ına.
Aa, geldi kafama dok.
You must locate and defuse a bomb.
Alper, line bassan yetişir miyiz ki lan?
Setting up recon drone.
Bas bakayım bir line.
Kaçıyor bro.
Aa, dönüyor değil mi?
Asansöre doğru kaçtı.
Yok, döndü ya, vuramam vuramam onu.
Open area.
Kim Open Area'daki?
The defuser is no longer in your possession.
Doktor. Open area doctor here.
The defuser has been recovered.
Crouch on ping. Standing.
Hatch duyuyorum. Open Area'dakinin ayak izini aldım. Dog.
Kaçıyor.
Spot'ta.
Burada hala. Dog in open area. Ha, still here. Crouch on ping.
Launching tracking drone.
Hala orada.
Still here, still here. Crouch on ping. Emre git vur, git vur. Bakmıyor sana. Sana bakıyor olabilir. Dikkat et, drone'um kırdı.
Dur, Vigil spotta. Vigil top floor.
Vigil top.
Getting
Tam Dog öldü.
That is dog.
Vigil toptaydı.
Vigil is in the alt.
You must recover the defuser.
Nereye gitmiş lan? Bir daha alıyorum Vigil'ı Alper. Aşağıda aşağıda. Server Stairs'ta mı?
Anlamadım ki. Arşivde ses duymuyorum ya. Yüksek ihtimal orada.
The defuser is now secured.
Sanki Server Stairs. Dikkat et. Hatch'i açtım.
Go in tunnels and find Vigil.
Where's Vigil?
Yeah. He was upstairs in tunnels.
Alper, bir daha alabilirim ama son iki kaldı. Vigil'ı alıyorum bro.
Yürüdüm yürüdüm.
Tamam, tam main stairs'e gitmiş.
Is it Vigil?
Yeah.
Yeah, that's Vigil. No one running right now. Garaja gireyim ben Alper.
Git bro.
You have located a bomb.
Biri burada bro. One guy on my ping. Vigil.
Allah, bulletproof kamera var ki garajda. Geldim garaja ama bulletproof cam varmış.
Biri buradaydı bro. Kapıdaydı.
Ya bakmıyorlar lan herhalde. Vigil dead. One elevator, one elevator.
One behind.
Size dönüyorum Emre.
Abi. Alper, Alper red, bir tane red. Ah ah ah. Tam red öldü, diğer ikisi de diğer side'da. Biri senin soluna doğru, dikkat et. Ha, kapında kapında, tam kapında solda.
15 seconds remaining.
Sol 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 sol.
Op 4 last stop.
Helal.
Left on this.
10 seconds.
Diğeri de side'da side'da side'da.
In the bay, in the bay.
Aynen önündeki side.
Bro.
Nice Alper.
Op 4.
Easy. Nice call guys.
İnanılmaz banka maçında. Bu sefer de clutchlayan SoFastAim oluyor.
Kolaydı.
Ya bro, biz bu takımları taşımak zorunda. <laughs>
Nice nice, çok iyi.
Helal bro. Ya sol nasıl tarıyorum Goya ne olduğunu şaşırdı ateş edemedim.
Adam ne olduğunu yakalayamadı gerçekten, helal olsun.
Oh, yam yam gibi tarıyorum üstüne.
Nice.
Yoksa bir anda IQ yapıp inanılmaz banka maçı arşiv set.
Bu maçı win up, win up gidiyoruz abi.
<laughs> Hızlı kayıt ha. 4-0.
Aynen.
Nereye gidelim? Siyah mı? Locker mı?
Yani CEO Bandit aslında adamlar kayıt banlamadığı için en alt kata da gidebiliriz belki diyeceğim ama onları, bizim adamları nasıl ikna edeceğiz?
Let's go lockers guys. We have kite. What do you think?
Bence gerek yok ya, gel gel. Go.
Easy upstairs.
Okay.
Okey, go. Gel, ben Caveira oynayacağım ama.
Oyna, ben ne oynayayım ki ya?
Karşı takım felaket demoralize olmuş durumda ama ne diyorsun bu duruma? Hile mile diyorlar bize.
Karşı takım kudurdu şu an.
Protect the bomb.
Karşı takıma peçete lazım. Gözyaşlarını silmesi için.
O rakiplerin kabusu bir maçtı yani bence bu maç. O Glaz round'u felaketti ya. Ben galiba
Orada bitirdiler ya round. Orada bir mental çöküş yaşadılar.
Op 4 located a bomb.
o round'dan sonra ya bu gece o round'u hayal ederek uyuyacağım muhtemelen.
Protect it.
Öyle bir round'tu benim için.
<laughs>
Felaket bir trick değil mi ama Alper o smoke içi? Ama sen yanlış yerden attın o smoke'u bak.
Aynen.
Pencereden falan atacaksın. Daha böyle aşağıdan.
Evet, mantıklı.
O smoke beni komple kapatacak.
10 seconds.
Anladın mı oradaki muhabbeti sen?
Çok iyiydi vardı, evet.
5 seconds and counting.
Ağlama civciv, sana da bir saat timeout atarım bak şimdi.
Bomb located by Op 4.
Çocuğu kışkırttın.
Are you ready Doc?
Dok'a laf atıyorum, duydun mu? Nasıl oldu Glaz round'u, nasıldı gördün mü Dok diyorum.
Hmm.
Evet diyor, gördüm diyor.
Göremedim diyor. Ben o anda uyuyordum abi diyor.
Ha, heal atmakla meşguldüm diyor. Ya Buğra öyle olursun işte. Garaj kemi alındığı için burada biraz bekleyeceğim chat. Belki buradan yılanlamaya çalışabilir biri. Var mı Alper bir yerde info?
Yok bro şu anda.
Kara meydan boş.
Not 1 HP in main hall.
Alper main'den pushlamışlar herhalde Montaigne'le.
Bro, he's repelling square.
Aynen.
Can you give call out?
One is on the move. Pushing two shield. I need help.
Bro, just give call out.
He's drop below. Emre sana geliyor Blitz.
Bana 5 kişi geliyor Alper.
Rappel'da var. One guy rappelling.
İnanılmaz ben Beyro'amda bugün.
Kontrolde.
Ah be, 1 ATM, 1 ATM, 1 injure. 1 ATM, 1 injure.
La dayı şuna bir C. La bro, you have a C4. Why you not C4'ing? Hello.
Failure.
Boş ver Alper, tartışmaya hiç girme güzel kardeşim. Adamlar diyor ki neden info vermiyorsunuz diyor Supier'in diyor. Lan biz de şeyin dönem merdivenler nereden bilebiliriz ki, ben en alt kattayım. Kare meydanda ses yoksa, ofiste ses yoksa adam nereden gelecek başka?
Deli deli bizim takım.
Ve hala dışarıda adamlar vardı biliyor musun? İki kişi daha yeni giriyordu.
Ben Rappel'dakini de vursun.
Yani Monte tek başına vurmuş.
Ben Rappel'dakini de vursam alacağım round ya. Rappel'dakini de vuramadım.
Skylight'tan ters rappel atıyordu muhtemelen, değil mi?
Yo yo, tam karşı o senin o bana smoke at dediğin yerden Rappel'dı biri. You can maybe go below.
Biri Castle alsa ya.
Aşağı gidelim ya ama kaydı banlamışlar. Never mind. We can go upstairs again. I will collect castle. We don't have a kite right now.
Bir şey daha alalım oraya böyle. E Clash açık. Ben de Clash alayım.
Bir clash ol.
Alayım mı Clash, dursun mu?
İşte. Olur olur.
Ben de felaket kanser oynarım Clash'i. Senden öğrendiğim birkaç taktik var.
Eyvallah. Bıçak atabilse var ya bir de Monty gibi çok güçlü olur da.
O kadar da biraz
Protect the bomb.
O da.
abartıyorsun sen bazı şeyleri bence.
<laughs>
<laughs> O kadarı da birazcık fazla bence Sophist'te.
Ama bırak kendi başına. O gün o şeyle olanları hatırlıyorsun. Deimos'la. <laughs> Öpücük mü atayım yani Deimos orada, ben ne yapayım?
Yani
Ya da bıçak mı atayım öyle? <laughs>
Shield'ı arkasına hızlıca alacaksın işte o ara. Artık ne olursa yani. C'ye basacaksın, çömeleceksin, Shield'ı
Ne yapsa bak.
Bomb location compromised.
arkana alacaksın.
Plan accordingly.
Bence en tek mantıklı senaryo o oluyor öyle olunca.
Site'de drone vardı da kırdık herhalde.
10 seconds left. Down to 5 seconds. Bomb located by Op 4.
Bir spam mı deneseydim ki, neyse ya. They have Montagne is coming. Again, again zero by the way. He's trying to skylight triple, okay? Be careful.
They are take the Goyo. Alper, neredesin kankam? Ben sana info vereyim.
Bir Skylight gidelim.
Sola kaydı, sola kaydı. Sola kaydı Skylight. Rotasyonumuz yok.
Nerede?
İki site arası bekle.
Onu bir darlasana. Öyle geliyor.
Darlayacağım size, Square'dekini vuralım gel.
Guys, I elbow no. They come in main stairs.
Hala solda.
Guys, help.
El bombası attı bana.
Emre arkada gidiyormuş ki.
İyiyim, sıkıntı yok.
Var mı Mark? Tamam, öne dönsene, öne dönsene hızlıca.
Tamam, öldü öldü öldü, geliyorum geliyorum.
Öne hızlı dön, bizim adam sıkıştım diyor. We coming with flash bro.
Çekil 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 çekil. Gel Alper, hallway'den gel bro arkama.
Geldim.
Gel, Montagne bende.
Hadi çözsün.
Montagne on me. And then Nomad.
One OpFor remaining.
Defuser down. I need heal maybe. He's going to roof. Do you want to heal maybe? Drone atıyor. Thank you so much.
Nereye atmış oğlum bunu? Ses geliyor, duyuyor, göremiyorum.
Valla bir yere Zero attı, bir yere Nomad. Alttaki kapıyı atıyor Nomad'i.
Altta mıymış o?
Zero'ları da var. Bence hiç gerek yok. Gel dans edelim beraber ofiste. Lounge ofiste gel. Tut elimi buradan gidelim.
Windows'a.
Olmaz demeden sohbet dinle beni bir.
Ula.
Mükemmel banka maçı Alper'le bitiyor.
Oy. Çüş.
Buradan da bir rappel atayım.
La şuralara bir smoke'layayım da alayım kaç. Çözüyorum çözüyorum. Bombayı çöz, bombayı çöz.
Çözüyorum çözüyorum.
Ben ilk defa gördüm ha Clash'ı. Güzelmiş ha.
Sanki Skylight'tan rappel atmış gibi değil miydi?
<laughs> Bu smoke atayım mı oraya? <laughs> Helal.
At at smoke at oraya. <laughs> Sevgili krallar, kraliçeler, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Şahane bir maçtı.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kendinize iyi davranın.
Aynen, umarım güzel eğlenmişsinizdir. Ben aşırı eğlendim.
Let's go.
Sağlıcakla kalın, bay bay.